Sultangazili gençler bu yaz spora doydu. Belediye tarafından düzenlenen spor okullarına tam altı bin genç katıldı. Yaz spor okullarının kapanış programında konuşan Belediye Başkanı Abdurrahman Dursun, Sultangazili gençlerin spora olan ilgilerinin artması için çalışmalarına devam edeceklerini belirtti.
Yaz tatilini hem eğlenerek hem de zinde kalarak geçirdiler. Birbirinden farklı branşta eğitim veren yaz spor okullarının mezuniyetinde eğitimlerine kaldıkları yerden devam edebileceklerinin müjdesini aldılar.
Spor devamlıdır. Spor hiçbir zaman bitmez. dokuz Eylül itibariyle artık yeni sezonun başvurularını alıyoruz.
Sultangazi Belediyesi Yaz Spor Okulları'nda tatillerini spor yaparak geçiren altı bin öğrenci düzenlenen törenle mezun oldu. üç ay boyunca on yedi farklı branşta eğitim veren spor okullarının kapanış programına Belediye Başkanı Abdurrahman Dursun da katıldı. Gençlerin spora olan ilgisinin artması gerektiğini söyledi. Bunun için çabaladıklarını belirtti.
Olmazsa olmazımız eğitim alanındaki faaliyetlerimiz. Yaptığımız her iş Sultangazi'de gençlerimizi daha değerli kılmak için.
Başkan Dursun dokuz Eylül'de yeni sezon kayıtlarını almaya başlayacaklarının müjdesini de verdi.
Yaklaşık olarak yedi bin sekiz bin öğrencimizin de bundan sonraki sportif faaliyetlerde bizim yaklaşık yirmi üç tane branşımızda spor faaliyetlerine katılacaklarını umuyoruz.
Tekirdağ